Selam arkadaşlar, bugün sizlerle bir takipçimizin dediği bir görevi yapıyoruz. Uzun süredir video atmıyorum. Özür dilerim. Hafta sonları video değil de tablet almam yasak. Hemen başlayalım. Ben onun için böyle sıradan bir araba aldım. Öyle demişti. Sıradan bir araba al ve oyunun en zor görevlerinden birini yap demişti. Biz de başlayalım. Ben şimdi görevi bulana kadar keseceğim videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi birinci zorluk birinci levelden başlayalım. Bu kolay bayağı. Bir de araba hafiften bir hızlıymış. Ben bilmiyordum. Ben yani aldığım gibi şey yapmıştım. Oyunu bırakmıştım. Hatta ben şöyle zorluk olsun diye şey yapacağım. Heh. Yemin ederim hiç modifiye yapmadım. Ha, ben biraz hızlıymış dedim de. Aslında o kadar da hızlı değilmiş ya. Bazı arabalarım 400 basıyor yani. Bu ortalama bir level. Ben hızlanışı biraz iyi. Tamam, birinci leveli bitirdik. Ha, bitirmemiş. Kafam karıştı. Gıcık oldum şu sese. İkide bir şey yapıyor ya. Hem daha göstergede bak göstergeye bakacağım diye kaza yap. Şu 8 sayısı var ya, motor zorlanış şeyi. O 7'ye bile gelmiyor. 8'e gelsin. Yani daha hızlı olur araba. Modifiye ile olacak herhalde. Ya. Göstergeye bakacağım diye. Bir de hız göstergesini de doğru gösteriyor ilk defa. 280 basıyordu. 280 var. Şimdi ikinci ve iki levellik bir bu ne var? <laughs> Neyse. İki levellik bir ne desem neydi o? Ha, görev yapacağız. Şimdi kesiyorum. Evet, geldik arkadaşlar. Bir de 3 hakkım var. Onu söyleyeyim.
Bu şu an en zorlarından değil. Kesin kaybedeceğim ama. Oyun çok kasıyor ya. Aynen. Niye kasıyor ki ya? <clears throat> Lan. Hadi. Yapayım. Tekte yaparsam sevinirim diyecektim. De çok yavaşım. Hadi. Heh, burada bayağı iyi geliyor işte. Ya hayır ya. Ha, hadi uç. Araba uç. Ya hayır ya. Araba uçmuyor. Tamam tekrar. İki hakkım kaldı, korkuyorum. En sevdiğim arabayı satmak istemiyorum. Bu ne lan? Bir dakika ben şey yapıp geleceğim. Düzelteceğim. Geldim arkadaşlar. Daha demin bir bug gibi bir şey oldu. Bilmiyorum ne oldu. Bir sefer yapmak istiyorum. Ama burada niye bu kadar kasıyor? Bunun kontrolleri çok şey. Yani kastığından. Biraz zor oluyor. Hadi bu sefer yaparım. Yaparım dedim ya, yapamayacağım ya kesin. Neyse belki yaparım. Neyse ben yaparım demeyeceğim. <clears throat> Hadi burada iyi kazanıyoruz. Burada takılmıştım. Hadi uç. Heh, bitti.
Tamam, yaptık. Ya yine mi? O tövbe tövbe. Sapık reklamı geldi ya. Neyse, ben öbür zor olan şeyde geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yine gezinirken şu polis arabasını buldum. Gelmişken bu görevi yapayım. Bu arada bunu görev olarak saymayacağım. Genelde böyle haritanın buralı, bu havalimanının burasında ya da bir tane siyah top olacak. Şu siyah yer var ya. Orada siyah bir top ve havuz var. Süs havuzu. Orası. Geldik. Arabanın motoruna hiç bakmadım. Tamam. Polis görevini de yapayım. Ben mafyaya götüreceğim. Daha fazla para veriyor. Ne oluyor oğlum? Tablet bu arada saçları saçmaladı ya. Konuşamıyorum. Vallahi ben birle gitsem yok abartı olur da onunla gitsem bile yetişirim. Fazla süre vermişler. Ben genelde hep el koyma görevini, yani arabaları çaldığımız görevi yaptığımdan biliyorum yerini. Şuradan gidiyoruz. Bu araba bende vardı da yok. Çok yavaş modifiyesiz. Modifiyeye para vereceğime satarım daha iyi. Size de göstereyim. Bir dakika. Aa, plakanın oraya ışık gelmiş. Yeni gördüm. Bir de bu player değildi de başka bir plakaydı. Neyse, o arabada şurada göstereyim. Neredeydi? <laughs> Bir saat bunu ararım şimdi. Bir dakika. Ha, bu. Instigator mü? Okuyamıyorum ama Rolls Royce'la Bugatti'nin yanında olan bir de Dodge var, Mercedes var. Yok, Rolls Royce değil. Neydi ya? Neyse, bunlar var.
Şimdi bir şey, kafam karıştı yine. Yeni daha çarpma, yeni göreve geçelim. En zor göreve. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Arabayı azıcık modifiye ettim. Bayağı param gitti. Plakayı yaptım. Rengini yaptım. Jantlarını falan yaptım. Spoiler şey yaptım. Spoiler mı deniyor bilmiyorum ama. Şimdi ben bunu yapamamıştım çoğu zaman. Bununla yapabilir miyim bilmiyorum. 3 hakkım var. Bu araba ne ya? Yorumlara yazar mısınız? Bu ne lan? Araba kalkmıyor. Ben çok kötü drift atıyorum ya. Evet. Birinci yapamadım kesin. Evet. Dur bir. Aklıma bir şey geldi. Oluyor. Aa, olmuyor. O ne lan? Ben Türk'üm ya. Rusça. <laughs> Oyun yapımcısı Rus da. Bunu Türkçe'ye çevirmemiş. Dur, burada yapabilir miyim? Yapamıyorum ya. En sevdiğim arabamı satmak istemiyorum. Ya niye böyle bir görev verdiniz bana ya? Drift'te çok kötüyüm ben. Tamam dur. İyi puan aldık da. Daha çok az kalmış. Yok, yapamadık. Tekrar deneyeceğiz. Bunu yapamazsam son bir hakkım kalıyor. Ya <laughs> neden ya? Mercedes Maybach'i satmak istemiyorum. Bir de buna Mercedes'in Maybach diyenler var.
Komiğime geliyor çok. Mesela oyun avcısı diye bir YouTuber var, belki tanıyorsunuzdur. O Maybach diyor. Çok komiğime geliyor ya. İyi, iyi puan aldık. 1000 puan iyi. Tamam, hep böyle girerse al ve <laughs> çarpmamak için şey yapıyorum. Hep böyle giderse 6000 puan kasarız da. Şimdi dönüşler azaldı. Hayır. Hayır. Ah. <laughs> 33 puan için bile. Bak bunu da kesin yapamadım. Bir deneyeceğim. Hayır. Heh. Ya. Mutlu oluyorum da. Da 4000'e geldik. Ha dur bir. Daha demin böyle yapıyordu. Bir dakika. Oha. Bug'ını buldum. Oha, bug'ını buldum. Arabanın kalkıştaki ses çok gıcık ya. Bir tam giderken tek de şey yapıyormuşum. Yok, bu da olmadı. Ya son şeyde yapmak istemiyorum ya. Respect'i Respect. Oyunda adı Respect. Maybach'i satmak istemiyorum ya. Bir dakika, ben iki hakkım bu birinci. Bundan sonra bir tane de hakkım olsun ya. Lütfen. Tamam, bir hakkım daha olsun. Siz yorumlara yazın. Bir dahakine bunu 3 hakla yap deyin bana. Ben öyle yapmaya çalışacağım. Şimdilik bir hakkım daha olsun lütfen. Ya çarpma ya. Tamam, iyi, iyi de 300 de gitti ya. Bu da olmadı.
Bir saniye geçiyor hemen gidiyor var. Ah, yaptım. Bug'ı. Ah be, yapamadım ya. Ya bana niye böyle görev veriyorsunuz? Yapamadım. Tamam, son hakkım daha var. Siz yorumlara yazın. O böyle olmadı falan diye. Hak sayılmaz falan deyin. Ben uçakla da yapmaya çalışacağım. Ya yapabileceğim mi? Bismillah. Ha tamam. Ya biz de 9'unda olsak keşke. Çok hızlı gidiyor. Şöyle bug yapsam. Saymıyor. Daha demin bu yazı yoktu. Saymadı. Hile var. Neyse. Ya ben driftte çok kötüyüm. Bana niye verdiniz? Dur dur. Bu arada şurada 1x, 2x falan yazıyor. Onu 2x olduğunda iki katını vermesi gerekmiyor mu? Çünkü öyle yani mantıken. Mantıken. Ya nasıl deniyor bilmiyorum. Ama benim en sevdiğim araba Mercedes değil ya. Dur. Bir tane daha araba var mıydı? Ya 4000 var.
Ya satmak istemiyorum abi. Sen burada boşa dönmeye çalışıyorum. Hadi bu sefer işe yarasın bak. Bana ne ya? Aklıma bir şey geldi. Şimdi düz gitsem sayar mı? Ya saymıyor. Gitti. Bakalım hangi arabalarım var. Bu arada Bugatti satılmıyor parayla aldığımız için. Ford GT şeyde. Bu kadar mı? Ben bunu satayım ya. Bunu da çok sevmiştim aslında. Vallahi bak. Yemin ederim çok sevmiştim bunu. Çok değil de. Hemen hemen güzel bir araçtı. 10 üzerinden 7 veriyorum. Bunu satayım. <clears throat> Ha, bir dahakine isterseniz işte yeni görevler şey yapabilirsiniz. O kadar modifiye yapmıştım bugün de. Buna bile üzülüyorsam ha. Buna daha ya, tam en iyi oyuna yeni güncelleme geldi. En iyi arabam oldu o yeni şey. Ama siz dediniz ki en sevdiğiniz arabayı sat, en zor görev yapıp. O gitti. Düşünsenize. Sattım. Bugatti ile devam ediyorum. Yerinde durmuyor lan.
Neyse, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.